Selam, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün 11 Kasım 2023, 11-11. Dua kapıları 11-11 sayı frekansıyla portalların açıldığı bir gün. Bugünü iyi değerlendirmenizi, dualar etmenizi, ritüeller yapmanızı tavsiye ediyorum. Dün itibariyle 10 Kasım'da Merkür Yay burcuna geçti. Bu da 1 Aralık'a kadar Yay burcunda olacak. Yay burcunun temsil ettiği konular işte haberleşme, iletişim, konuşma, anlama, fikir alışverişinde bulunma budur. Yay burcu da tabii ki seyahatlerdir, yeni insanlar tanımaktır, yeni yerler görmektir, yeni konulara merak salıp onları öğrenme isteğidir. Bu ikisi, evet, Merkür burada biraz rahat etmese de ama güzel vakit geçirebileceğiniz süreç içine girdik. Burada şimdi 3-9 aksı çalıştığı için iletişim konularında çok yoğun bir trafiğiniz olabilir. Kısa yerlere seyahatler edebilirsiniz. Yakın dostlarınız, yakın akrabalarınız, yakın kanka dediğiniz kişilerle fikir alışverişinde bulunabilirsiniz ve birbirlerinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Bol bol sohbetler edebilirsiniz. Bu sohbetlerin içerisine biraz dedikodu da karışabilir ama dedikodu yapmayın sakın. Kimsenin karmasına girmeyin. Dedikodu iyi bir şey değil. Ondan sonra bu süreç böyle bu şekilde ilerleyecek. Yani bol keyifli bir süreç içerisindeyiz. Gezeceğiz, tozacağız. Ondan sonra fikirlerimizi birbirimize anlatacağımız süreç. Tabii Merkür kişisel bir gezegen olduğu için kişisel bir gezegendir. Cüzi iradeyle olaylara müdahale edebilirsiniz. Yani kendi inisiyatifinize kalmış bazı konuları idare etme durumunuz söz konusu. Yay burcundaki seyir işte ufkunuzu genişletme, vizyonunuzu genişletme, yeni yerler görme, yeni insanlar tanıma gibi fırsatlar sunuyor. Uzak yollara seyahatler yapabilirsiniz. Ondan sonra güzel sohbetler yapacaksınız dediğim gibi. Fakat buradaki Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle Satürn'den alacağı bir olumsuz açı var. Bu da birkaç iletişimde aksaklıklara, sözleşmelerin yanlış olmasına, yanlış imzalar atılmasına neden olabilir. Bunlara çok dikkat edin.
Çünkü Satürn biraz burada sabitliği vermesinden dolayı iletişimde aksaklıklar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bu gibi durumlarla karşılaşmak söz konusu. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Tabii diğer burç geçişi yapan gezegen de Satürn Balık burcuna geçti ve burada 2026 yılına kadar burada kalacak. Balık burcu nedir? İşte geçmişe duyulan özlemdir. Ondan sonra geçmişe bağlılığı bırakamamaktır. Biraz burada kurban psikolojisi de çalışıyor tabii. Buna dikkat edelim. Arabesk bir moda girmeyelim yani. Satürn balık transiti ile bireysel ve evrensel alanda hem somut hem ruhsal olarak bizi birazcık kısıtlayabilir, zorlayabilir, zor zamanlar yaşayabilir. Kendimizi böyle duygularımızı ifade edemeyebiliriz. Ruhsal olarak bunalabiliriz. Dini ve manevi konularla ilgili engellenmeler, zorluklar yaşanabilir. Bunlarla ilgili sınanmalar, sınavlardan geçebiliriz. Burada tabii biraz bağımlılıklar da çalışıyor. Çünkü balık bağımlılıktır aynı zamanda. İşte ne bileyim, bağımlılık derken ilaç bağımlılığı olabilir, kişi bağımlılığı olabilir duygusal olarak. Hayal dünyanızda biraz daha böyle geniş, yelpazeyi geniş tutup hayal kırıklığına uğrama olasılığı söz konusu. Bu konulara dikkat edelim. Şimdi önümüzde bir 13 Kasım var ve 20 derecede Akrep'te yeni ay olacak. Marsiyen bir yeni ay. Neden Marsiyen? Çünkü Akrep'te yöneticisi de Mars olduğu için. Marsiyen yeni ay Uranüs karşıtlığı olduğundan dolayı biraz ani beklenmedik şeyler, inişler çıkışlar olabilir. Duygu patlamaları olabilir. Ne bileyim işte böyle bir kazalar, ondan sonra işte hava şartlarının değişmesi, bazı kopuşlar, krizli kopuşlar olabilir. Yani ilişkiler bitebilir. Kopuşlar derken onu kastediyorum. Ne kadar dürüst davrandıysanız eğer bu 13 Kasım'a kadar bunun ekmeğini çok güzel yersiniz. Yani iyi işler yaptıysanız eğer, kimsenin karmasına girmediyseniz bu karmanın da ödülleri size güzel bir şekilde dönecek arkadaşlar. Ama kötü şeyler yaptıysanız da bunun bedellerini ilahi adalet tarafından görmeniz mümkün. Çünkü neden?
Bir de şöyle akrep yeni ayı dedik ya. Akrep biraz kincidir, kıskançtır, unutmaz. Unutmadığı gibi intikam alma duygusu da vardır. İntikam almayı mutlaka mutlaka yapar. Yani unutmaz onu. Ama tabii iyi şeyler yaptıysanız size bunun ödülleri iyi bir şekilde karşınıza çıkacak. İyi hak edişler elde edeceksiniz. Bu da hiç beklemediğiniz ani beklemediğiniz anlarda olabilir. Çünkü Uranüs'ten bir etki alıyor. Ama güzel sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. Güzel yükselişlerle de karşılaşabilirsiniz. İşte eşinizden, işinizden, özel yaşamınızdan hiç beklemediğiniz anda güzel yükselmeler, güzel teklifler alma olasılığınız var. Ve burada birazcık şeyden bahsedelim. Koç, yani burçlardan bahsedelim. Burçlara bir iki cümle söylemek istiyorum. Koç burcu burada maddi konular, ortaklı kazançlılıklar, ortaklı kazançlı alanlarından etki alacak. Havaların serinlemesiyle biraz soğuk algınlığı olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Sevgili boğalar eş ve ortaklık konularından etki alıyor. Ani beklenmedik bir şekilde teklifler alabilir. Sürprizlerle karşılaşabilirler. Hadi bakalım. Bir de şöyle, biliyorsunuz Venüs Terazi burcuna geçti. Terazi burcu, Venüs hem Terazi burcunu yönetiyor hem Boğa burcunu yönetiyor. Güzel yani bulunduğu yerde. Şimdi boğaların burada sürprizlerle karşılaşma olasılığının yüksek olması çok normal. 5 Aralık'a kadar Terazi burcunda olacak. Ondan sonra geldik İkizler burcuna. İkizler çalışma ortamlarından etki alacaklar. Burada çalışma ortamları derken yükselmeleri söz konusu. Yükselebilirler, ani terfi yapabilirler. Aynı Koç burçları gibi ikizlerin de sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Sevgili yengeçler çocuklar ve hobi alanlarından etki alıyorlar. Şöyle, çocuklarıyla hiç planlamadıkları, hiç düşünmedikleri etkinlikler yapabilirler. Bir yerlere gidebilirler. Ve aynı zamanda hobi olarak başladıkları bir işten para kazançları olabilir. Para kazanabilirler.
Bu konulardan etki alıyorlar çünkü. Sevgili aslanlar aile, ev, aile, yuva konularından etki alıyorlar. Kariyerlerinde sürpriz, beklenmedik değişiklikler yaşayabilirler. Ve kariyerlerinde ilerlemek adına eğitimler almaları gerekebilir. Bu hem belki eğitimle ilgili hem uzak yere gitmek gerekebilir, gitmeleri gerekebilir ya da online olarak bir eğitim almaları gerekebilir. Ama kendi kariyerleri adına terfi edebilmeleri için böyle bir enerji söz konusu. Beklemedikleri bir eğitime girebilirler. Sevgili Başaklar, yakın çevre, akraba, arkadaş bu alandan etki alıyorlar. Yani yakın çevre derken işte arkadaşlarınız, kanki olarak gördüğünüz insanlar, yakın akrabalar, işte bunlar birinci dereceden akrabalar, işte hala, dayı, teyze, işte bunlarla ilgili görüşmeler olabilir, bunlar seyahatler olabilir, onların yanlarına gidebilirsiniz, onları ziyarete gidebilirsiniz gibi. Ve sevgili Başaklar burada ani beklenmedik bir şekilde uzak seyahatlere gidebilirler. Hiç planda olmayan, hiç düşünmedikleri birden böyle karşılarına bir teklifle uzak seyahatlere gidebilirler. Bu da iyi anlamda tabii ki. Geldik Terazi burcuna. Maddi manevi konular gündemi olacak Terazi burçlarının. Sağlık konularına biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Maddi manevi konular derken şöyle, kimseye borç vermesinler. Kimse için kefil olmasınlar. Kredi çekme gibi mesela. Çünkü verdikleri borcu geri alamama, kefil oldukları kişinin krediyi ödememesinden dolayı o kredinin kendi üstlerinde kalma durumları, bunlar olabilir. Bunlara çok dikkatli olsunlar. Fakat ani beklenmedik yerden sürpriz bir şekilde şey de olabilir. Yani para da gelebilir. Miras konuları var burada çünkü. Miras, beklemedikleri insanlardan miraslar da elde edebilirler. Tamam, Allah korusun kimsenin vefatını istemeyiz de. Ama miras derken belki de bir şey de olabilir. Ne diyorlar ona? Vasiyet. Vasiyet üzerine kişiden miras elde edebilirler. Akrepler tabii ki <laughs> 13 Kasım'daki akrep yeni ayı olduğu için akrepleri çok iyi geliyor arkadaşlar. Hem sağlık konusunda hem maddi manevi konularda en iyi akrepler şey yapacak, enerjiyi alacaklar.
Yaylara geldik. Yaylarda birazcık zorlanma durumları var. Hem iş hem de sağlık açısından zorlanma gibi bir durumları var. Buna dikkat etsinler lütfen. Sevgili oğlaklar hem arkadaşlar hem de sosyal çevre gruplarından etki alıyorlar. İlginç konularla karşılaşabilirler. Çocuklarıyla işte beklenmedik, hiç akıllarında yokken onlar da bir planlar yapabilir. Ya da sevgilisi olan oğlaklar sosyal çevresiyle ya da eşiyle, partneriyle, sosyal çevresiyle bir etkinliğe katılabilir. Bir gruplarla bir yerlere gidebilirler. Etkinliğe katılabilirler, öyle söyleyeyim. Sevgili kovalar iş kariyer konularında yükselme yaşayabilirler. Kendilerini gösterebilirler bu konuda, bu alanda parlama durumları var. Kariyerlerinde hiç beklemedik anda zaten bir yükseliş söz konusu. Ve eğitim alabilirler. Yani eğitim alma durumları var. Daha böyle ilerleyebilmek için. Hadi bakalım hayırlısı. Ben de bir kovayım. Zaten benim de eğitimlerim hiç bitmiyor. O eğitimi bitiriyorum. Öbür eğitime geçiyorum. Allah çok şükür. Bir kova olarak yeni yeni şeyler öğrenmek tam bana göre ve seviyorum. Buradaki en son geldik şimdi şeye, Balık burcumuza. Uzak yerlere seyahate çıkabilirler balıklar. Yasal konularla ilgili bir süreçleri söz konusu. O da nedir? İşte yasal süreçler, mahkemeler sonuçlanabilir. Balıklar da iyi etki alıyor genel olarak. Ben çok fazla olumsuz konuşmayı sevmediğim için, olumsuz enerjiyi çalıştırmak istemediğim için bu mahkeme, yani hukuksal konulardaki konuları iyi olarak düşünüp iyi olarak değerlendirdim. Herkesin ve hepinizin kolektif olarak hayrına olsun, hayrımıza olsun inşallah. Benden şimdilik bu kadar. Videomu izlediyseniz, bir beğeni bırakırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.